Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hatırlayacağınız kadarıyla ya da hatırladığınız gibi ne yapmıştık? Cümle ile ilgili bir video serisine başlamıştım. Daha önce verdiğim sıfırdan Arapça dil bilgisi serisinde 14 konuyu bir cümle üzerinde örnekle belirtmeye çalışmıştım. Bir tane örnek üzerinde 14 tane konuya değinmiştim. Şimdi bundan sonrası ise ne yapacak İnşallah? Cümle kurmayla ilgili burada kavramları ele alacağım. Sonra da inşallah nasip olursa kısa kısa ne yapacağız? Basit cümleleri kurmaya başlayacağız. Cümlelerde işte bu cümlenin öğeleri dediğimiz kısımları, işte öznedir, yüklemdir, nesnedir. Yani fiil, fail, mef'ul kısmından başlayarak yavaş yavaş ne yapacağız inşallah? Cümle kurmaya başlayacağız. Şimdi ilk önce yapacağımız şey nedir? Arapça cümle yapısını anlamak, Arapça cümle yapısını çok iyi bilmek, aynı zamanda kendi dilimizdeki yapıyı da çok iyi bilmek gerekiyor. Yani bir insan kendi dilini iyi bir şekilde bilmiyorsa, kendi dilindeki dil bilgisi yapısını bilmiyorsa başka bir dili de öğrenmesi, o dili anlaması da çok zor olur. Bunun için de ne yapacağız? Bir karşılaştırma şeklinde Türkçe'de nasıl, Arapça'da nasıl onu vermeye burada çalışacağım. Bu şekilde de Arapça cümle yapısını ne yapacağız? Beraber işleyeceğiz inşallah. Şimdi birinci kısımda ne yapacağım? Burada önemli kavramlar dediğimiz kavramları açıklayacağım. İkinci kısımda da bu kavramlarla ilgili Allah'ın izniyle burada kurduğum cümleleri sizle beraber ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Cümle kuracağız inşallah beraber. Şimdi başlayacak olursak burada gördüğünüz gibi cümle kurmada önemli kavramlarımız var. Bu önemli kavramlar dediğimiz ne aslında? Arapça dil bilgisi yapısının gerektirdiği ve Türkçedeki dil bilgisi yapısının gerektirdiği şeyler. Yani bunlar ne? Cümledeki unsur dediğimiz, öğe dediğimiz şeyler. Cümlede biliyorsunuz öğelerimiz var. Özne ve yüklem en önemli öğelerimiz bizim. Burada özne ve yüklem olmadan bir cümleyi ne yapamıyorsunuz? Düşünemiyorsunuz. Arapçada da aynı şekilde bu fiil burada yüklem oluyor ve fail de özne oluyor. Fiil ve fail olmadan bir cümle Arapçada da aynı şekilde kurulamıyor. Devam edecek olursak burada gördüğünüz gibi anasırul cümle var burada. Cümlenin öğeleri. Arapçada cümle ne yapıyor? En az iki tane öğeden oluşuyor. Bu iki tane öğe nedir? Özne ve yüklemden oluşuyor. Özne yüklem şeklinde cümle kurulabiliyor ve özne yüklem ve nesneyi de katarak cümle kurulabiliyor. En kısa yoldan cümle kurmanın yolu nedir? Özne ve yüklem belirterek cümle kurma ve aynı şekilde üçüncü bir öğeyi eklediğimizde nesne ekleyerek cümle kurma. Şimdi baktığımız zaman anasırul cümle dediğimiz zaman cümlenin öğeleri, cümlenin unsurları, temel taşları. Birincisi baktığımız zaman Özne dediğimiz zaman Arapçada ne anlaşılıyor? Fail anlaşılıyor. Burada baktığınız zaman tersten bakacaksak yüklemle başlar burada Arapça cümle. Bizde neyle başlıyor? Soldan yazılma ve sağdan yazılmaya göre değerlendirdiğinizde biz özneyle başlıyoruz, yüklemle bitiriyoruz. Arapçada yüklemle bitiriliyor. Yani yüklemle başlanıyor, özneyle bitiriliyor. Tersten yazdığımız şekilde düşünürseniz sağ taraftan yazıyoruz. Şimdi baktığımızda fiilun kısmı, fiil nedir? Arapçada baktığımız zaman yüklem demektir. Failun da bizim, yani fiil yapılan şey, iş anlamında. Bu da ne şey yapıyor bizim Türkçedeki karşılığı? Yükleme denk geliyor. Yüklemi karşılıyor. Failun da yapan anlamında. Bizde de Türkçe karşılığı da özne oluyor. İkinci kısımda da yani özne ve yüklemden oluşan bir cümlemiz var. İkinci kısımda da fiilun, failun ve mef'ulun şeklinde bu kalıpta oluşan bir cümlemiz var. Fiilun dedik yüklem, failun özne, mef'ul dediğimiz zaman da nedir? Nesnedir. Yani cümle yapısını yine burada özetleyecek olursak nasıl oluyor? İki öğeli cümle oluyor, üç öğeli cümle oluyor. Bundan sonrasını arttırabiliyorsunuz. Zarf tümleci, dolaylı tümleç, işte harfi cer. Bu şekilde arttırarak 4, 5, 6 öğeli cümle kurabiliyorsunuz. Genelde zarf tümleci kısmını yine burada mef'ul dediğimiz kısım karşılıyor. Şimdi inceleyecek olursak tek tek failun dediğimizde neyi kastediyoruz? Biz özneyi kastediyoruz. Burada Türkçedeki mantıkla bakarsak gerçek özne var. 2 gizli özne var. 3 sözde özne dediğimiz özne var. Şeydeki anlamda naibul fail diye geçiyor Arapçadaki özlemi. Buradaki karşılığı. Gerçek özne dediğimiz zaman direkt cümle içinde belirtilen özne. Mesela örnekte de gördüğümüz gibi zehebe aliyun dedim. Ali gitti. Kim gitti dediğimde özneyi ne yapabiliyorum? Direkt burada Ali'yi görebiliyorum. Gizli özne dediğim zaman açık bir şekilde belirtilmemiş, cümle içine gizlenmiş, biz fiile bakarak bulabildiğimiz, fiilin çekiminden bunu anlayabildiğimiz özne çeşidi. Zehebe dediğimiz zaman gitti dedim. Ama burada huve'ye göre, yani erkek o çekimine göre zehebe olduğu için ben ne diyorum? O gitti diyorum. Türkçe'de de gitti dediğim zaman çekimlerden anlayacağımız gibi o gitti, yani özneyi o olarak biz ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Sözde özne ise burada yani edilgen yapılı cümlelerde oluyor bizde genelde. Burada da naibül fail, burada da meçhul fiilde yapıyoruz bunu. Zuhibe dediğimiz zaman gidildi.
Giden normalde mesela eve gidildi. Ev mi özne? Burada normalde özne ev değil. Ama cümle yapısı itibariyle biz ne yapıyoruz? Burada sözde özne olarak evi kastediyoruz. Onu kabul ediyoruz. İkinci öğe olarak baktığımızda yüklem. Yüklem Arapçada fiil demek. Fiil kısmına baktığımızda mazi fiilimiz var. Geçmiş zaman ifade ediyor bu. Ve muzari fiilimiz var. Şimdiki zaman ifade ediyor. Bizim cümle kurabilmemiz için ne yapmamız lazım? Mazi fiil çekimlerine bakmamız lazım. Burada videolar da var. Yine de inşallah ben tekrar onları işleyeceğim. Ve muzari fiil çekimlerine bakmamız gerekiyor. Bunları bildikten sonra ne yapabiliyoruz biz? Çekim, yani burada cümle kurabiliyoruz. Diğer şeyde de mef'ul kısmı nesne. Hani neyi, kimi diye ifade ettiğimiz bölüm. Burada da nesnenin birçok çeşidi var. Bu nesne içine zarf tümleci de giriyor, dolaylı tümleç de giriyor. Bunları da inşallah cümle yapısında biz göreceğiz. Hani mef'ulün bih diye kullanılıyor genelde. Mef'ulün bih kısmı, mef'ulün mah var, mef'ulün fih var. Bu şekilde nesne çeşitlerimiz de var. Bunları ne yapıyoruz? Temel taş olarak kabul ediyoruz. Ve özetleyecek olursak hani Arapçada iki tane öğeli cümle oluyor ve üç tane öğeli cümle oluyor kalıp olarak. Bunun fazlasını da siz kendiniz isterseniz katabiliyorsunuz. Zarf tümlecini, dolaylı tümleci, işte harfi cerri, yer yön zarflarını bunları katarak ne yapabiliyorsunuz? Cümleyi uzatabiliyorsunuz. Ama en az iki tane öğemiz, özne ve yüklemimiz cümle olması için olması gerekiyor. Özne, yüklem, özne, yüklem, nesne, üç öğeli de çoğunlukla cümle Arapçada kurulabiliyor. Bu şekilde birinci bölümü inşallah bitiriyorum. İkinci bölümde de inşallah bunların cümle örnekleriyle Allah izin verirse devam edeceğim. İnşallah sizden desteklerinizi bekliyorum. Bunları paylaşın, izleyin ve bize destek olun inşallah. Hepinize başarılar diliyorum. Sorularınız olursa da yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışırım. Hepinize kolay gelsin. Başarılar inşallah.